Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu ala Resulüna Muhammedin ve ala alihi sahbihi ecmaîn. Kur'an-ı Mucizül Beyan nasımıza hitap eden tefsiri Risale-i Nur Külliyatından tarihçeye sayfa 268. Dördüncü nokta, üçüncü kısım Eskişehir hayatından 16. mektup dördüncü nokta. Evhamlı birkaç sualin cevabıdır. Birincisi, ehli dünya der, ne ile yaşıyorsun Bediüzzaman Said Nursi hakkında? Çalışmadan nasıl geçiniyorsun? Memleketimizde tembelce oturanlar ve başkasının sahiyle çalışmasıyla geçinenleri istemiyoruz. Elcevab. <clears throat> Ben iktisat ve bereketle yaşıyorum. Rezzakımdan başka kimsenin minnetini almıyorum ve almamaya da karar vermişim. Evet, günde 100 para belki 40 parayla yaşayan bir adam başkasının minnetini almaz. Şu meselenin izahını hiç arzu etmiyordum. Belki bir gurur ve bir enayeti ihsas eder fikriyle beyan etmek bana pek nahoştur. Hoş değildir. Fakat madem ehli dünya evhamlı bir surette soruyorlar, ben de derim ki, küçüklüğümden beri halkların malını kabul etmemek velev zekat dahi olsa, hem maaşı kabul etmemek yalnız bir iki sene daha hikmeti İslamiye'de dostlarımın icbarıyla kabul etmeye mecbur oldum. Hem maişeti dünyevi için minnet altına girmemek bütün ömrümde bir düsturu hayatımdır. Hayat kuralı ve kaidemdir. Ehli memleketim ve başka yerlerde beni tanıyanlar bunu biliyorlar. Bu 5 seneki nefyimde tutuklanmamda çok dostlar bana hediyelerini kabul ettirmek için çok çalıştılar, kabul etmedim. Öyleyse nasıl idare edersin denirse derim, bereket ve ikram ilahi ile yaşıyorum. Nefsim çendan gerçi her hakarete, her ihanete müstehak ise de fakat Kur'an hizmetinin kerameti olarak erzak hususunda ikram ilahi olan berekete mazhar oluyorum. Kur'an hizmetinin kerameti olarak erzak hususunda, rızık hususunda ikram ilahi olan berekete mazhar oluyorum. Ve emma bi nimeti rabbike fe haddis sırrıyla Cenab-ı Hakk'ın bana ettiği ihsanatı yad edip bir şükrü manevi nevinden birkaç numunesini söyleyeceğim. Duha suresinden Rabbinin nimetini yad et. Ve emma bi nimeti rabbike fe haddis sırrıyla Cenab-ı Hakk'ın bana ettiği ihsanatı yad edip şükür tarzında bir şükrü manevi nevinden birkaç numunesini söyleyeceğim.
Bir şükrü manevi olmakla beraber korkuyorum ki bir riya ve gurur ihsas ederek o mübarek bereket kesilsin. Çünkü müftehirane övgü tarzında gizli bereketi izhar etmek, açıklamak kesilmesine sebep olur. Fakat ne çare, söylemeye mecbur oldum. İşte birisi şu 6 aydır 36 ekmekten ibaret bir kile buğday bana kafi geldi, yeterli geldi. Daha var, bitmemiş, ne kadar kifayet edecek bilmiyorum. Bir sene devam etti haşa. İkincisi şu mübarek Ramazan'da yalnız iki haneden bana yemek geldi. İkisi de beni hasta etti. Anladım ki başkasının yemeğini yemekten memnunum. Mütebakisi bütün Ramazan'da benim idareme bakan mübarek bir hane ve sadık bir arkadaşım olan o hane sahibi Abdullah Çavuş'un ihbarı ve şehadetiyle 3 ekmek bir kıyı pirinç bana kafi gelmiştir. Hatta o pirinç 15 gün Ramazan'dan sonra bitmiştir. Üçüncüsü dağda 3 ay bana ve misafirlerime bir kıyı kilo demek tereyağı her gün ekmekle beraber yemek şartıyla kafi geldi. Hatta Süleyman isminde mübarek bir misafirim vardı. Benim ekmeğim de ve onun ekmeği de bitiyordu. Çarşamba günüydü. Dedim bana git ekmek getir. 2 saat her tarafımızda kimse yok ki oradan ekmek alınsın. Cuma gecesi senin yanında bu dağda beraber dua etmek arzu ediyorum dedi. Ben de dedim tevekkelne alallah kal. Sonra hiç münasebeti olmadığı halde ve bir bahane yokken ikimiz yürüye yürüye bir dağın tepesine çıktık. İbrikte bir parça su vardı, bir parça şeker ile çayımız vardı. Dedim kardeşim bir parça çay yap. O ona başladı. Ben de derin bir dereye bakar bir katran ağacı altında oturdum. Müteessifane şöyle düşündüm ki küflenmiş bir parça ekmeğimiz var. Bu akşam ancak ikimize yeter. 2 gün nasıl yapacağız ve bu safi kalp adama ne diyeceğim diye düşünmede iken birdenbire başım çevrilir gibi başımı çevirdim. Gördüm ki koca bir ekmek katran ağacının üstünde dallar içinde bize bakıyor. Dedim Süleyman müjde, Cenab-ı Hak bize rızık verdi. O ekmeği aldık, bakıyoruz ki kuşlar ve hayvanat vahşi hiçbiri ilişmemiş. 20-30 gündür hiçbir insan o tepeye çıkmamıştı. O ekmek ikimize 2 gün kafi geldi. Biz yerken bitmek üzereyken 4 sene sadık bir sıddık olan Müstakim Süleyman ekmekle aşağıdan çıka geldi. Dördüncüsü şu üstümdeki sakoyu, paltoyu 7 sene evvel eski olarak almıştım. 5 senedir elbise, çamaşır, papuç, çorap için 4,5 lira ile idare ettim. Bereket, iktisat ve rahmet ilahi bana kafi geldi.
İşte şu numuneler gibi çok şeyler var ve bereket-i ilahinin çok cihetleri var. Bu ki halkı çoğunu bilirler fakat sakın bunları fakir için zikrediyorum, övgü için zikrediyorum zannetmeyiniz. Belki mecbur oldum. Hem benim için iyiliğe bir medar olduğunu düşünmeyiniz. Bu bereketler ya yanıma gelen halis dostlarıma ihsandır veya hizmet-i Kur'an'a bir ikramdır veya iktisadın bereketli bir menfaatıdır veyahut Ya Rahim, Ya Rahim, Ya Rahim ile zikreden ve yanında bulunan dört kedinin rızıklarıdır ki bereket suretine gelir, ben de ondan istifade ederim. Evet, hazin mırmırlarını dikkatle dinlesen, Ya Rahim, Ya Rahim, Ya Rahim çektiklerini anlarsın. Kedi bahsi geldi, tavuğu hatıra getirdi. Bir tavuğum var. Şu kışta yumurta makinesi gibi pek az fasılayla arasız her gün rahmet hazinesinden bana bir yumurta getiriyordu. Her bir gün hem bir gün iki yumurta getirdi. Ben de hayrette kaldım. Dostlarımdan sordum, böyle olur mu dedim. Dediler belki bir ihsan ilahidir. Hem şu tavuğun yazın çıkardığı küçük bir yavrusu vardı. Ramazan-ı Şerif'in başına yumurtaya başladı. Ta 40 gün devam etti. Hem küçük hem kışta hem Ramazan'da bu mübarek hali bir ikram-ı Rabbani olduğuna ne benim ve ne de bana hizmet edenlerin şüphemiz kalmadı. Hem ne vakit annesi kesti hemen o başladı. Beni yumurtasız bırakmadı. İkinci ve himli sual. Ehli dünya diyorlar ki sana nasıl emniyet edeceğiz ki sen dünyamıza karışmayacaksın, seni serbest bıraksak belki dünyamıza karışırsın. Hem nasıl bileceğiz ki sen kurnazlık yapmıyorsun, kendini tariki dünyaya gösterip halkın malını zahiren almaz gizli alır bir kurnazlık olmadığını nasıl bileceğiz? El cevap 20 sene belki Divan-ı Harbi Elfide ve Hürriyet'ten daha evvel zamanda çoklara malum harp vaziyetimin ve iki mektebi musibetin şehadetnamesi namında o zaman Divan-ı Harp'teki müdafaatım katı gösterir ki değil kurnazlık belki edna bir hileye tenezzül etmez bir tarzda hayata geçirmişim. Eğer hile olsaydı bu 5 sene zarfında sizlere temellük kârına bir müracaat edilecekti. Hileli adam kendini sevdirir, kendini çekmez, iğfal ve aldatmaya daima çalışır. Halbuki bana karşı en mühim hücumlara ve tenkitlere mukabil karşılık tezellüle tenezzül etmedim. Tevekkeltü alallah deyip ehli dünyaya arkamı çevirdim. Hem de ahireti bilen ve dünyanın hakikatini keşfeden aklı varsa pişman olmaz. Yeniden dünyaya dönüp uğraşmaz. 50 seneden sonra alakasız tek başına bir adam hayatı ebediyesine dünyanın bir iki sene gevezeliğine, şarlatanlığına feda etmez.
Feda ise kurnaz olmaz. Belki ebleh, aptal bir divane olur. Ebleh bir divanenin elinden ne gelir ki onunla uğraşılsın? Ama zahiren tariki dünya, batınen talibi dünya şüphesi ise ve ma uberru nefsi innen nefse le emmâratun bis-sû'i sırrınca. Evet, Yusuf Aleyhisselam duası. Yusuf suresinden ben nefsimi temize çıkarmam. Çünkü nefs daima kötülüğe sevk eder. Ve ma uberru nefsi innen nefse le emmâratun bis-sû'i sırrınca ben nefsimi tebriğ etmiyorum, temize çıkarmıyorum. Nefsim her fenalığı ister fakat şu fani dünyada, şu muvakkat geçici misafirhanede, ihtiyarlık zamanımda, kısa bir zamanda, kısa bir ömürde az bir lezzet için ebedi, daimi hayatın ve saadet ebediyesini berbat etmek ehli aklın kârı değil. Ehli aklın ve zişurun kârı olmadığından nefs-i emmarem ister istemez akla tabi olmuştur. Üçüncü vehimli sual. Ehli dünya diyorlar ki sen bizi sever misin, beğeniyor musun? Eğer seversen neden bize küsüp karışmıyorsun? Eğer beğenmiyorsan bize muarızsın, biz muarızlarımızı ezeriz. Elcevap. Ben değil sizi belki dünyanızı sevseydim dünyadan çekilmezdim. Ne sizi ve ne de dünyanızı beğenmiyorum fakat karışmıyorum. Çünkü ben başka maksattayım, başka noktalar benim kalbimi doldurmuş. Başka şeyleri düşünmeye kalbimde yer bırakmamış. Sizin vazifeniz ele bakmaktır, kalbe bakmak değil. Çünkü idarenizi, asayişinizi istiyorsunuz. El karışmadığı vakit ne hakkınız var ki hiç layık olmadığınız halde kalp de bizi sevsin demeye. Kalbe karışsanız, evet ben nasıl bu kış içinde baharı temenni ediyorum, arzu ediyorum fakat irade edemiyorum, getirmeye teşebbüs edemiyorum. Öyle de hal alemin salahatını temenni ediyorum. Dua ediyorum ve ehli dünyanın ıslahını arzu ediyorum fakat irade edemiyorum. Çünkü elimden gelmiyor. Bir fiil teşebbüs edemiyorum. Çünkü ne vazifemdir ne de iktidarım var. Dördüncü şüpheli sual. Ehli dünya diyorlar ki o kadar belalar gördük ki kimseye emniyetimiz kalmadı. Sana nasıl emin olabiliriz ki? Fırsat senin eline geçse arzu ettiğin gibi karışmazsın. Elcevap. Evvelki noktalar size emniyet vermekle beraber. Memleketimde talebe ve akrabam içinde beni dinleyenlerin ortasında heyecanlı hadiseler. İçinde dünyada karışmadığım halde diyar gurbette ve yalnız tek başına garip, zayıf, aciz, bütün kuvvetiyle ahirete müteveccih yönelmiş. İhtilattan, muhabereden kesilmiş. İman ve ahiret münasebetiyle uzaktan uzağa yalnız bazı ehli ahireti dost bulan, ve başka herkese yabani ve herkes de ona yabani nazarıyla bakan bir insan, semeresiz, meyvesiz tehlikeli dünyanıza karışsa muzaf bir divane olmak gerektir. Beşinci nokta şu küçük meseleye dairdir. Beşinci nokta beş küçük meseleye dairdir. Birincisi, ehli dünya bana diyorlar ki bizim usulü medeniyetimizi, tarzı hayatımızı ve sureti telebbüsümüzü ne için sen kendine tatbik etmiyorsun? Ne demek bize muarızsın? Ben de derim: Hey efendiler, ne hak ile bana usulü medeniyetinizi teklif ediyorsunuz? Halbuki siz beni hukuku medeniyetten iskat etmiş gibi haksız olarak 5 sene bir kere muhabereden ve ihtilattan memnu bir tarzda ikamet ettirdiniz. Her menfi şehirlerde dost ve akrabasıyla beraber bıraktınız ve sonra vesika verdiğiniz halde sebepsiz beni tecrid edip bir iki tane müstesna hiçbir hemşehriyle görüştürmediniz. Demek beni efrad-ı milletten ve rayetten saymıyorsunuz. Nasıl kanun medeniyetinizin bana tatbikini teklif ediyorsunuz? Dünyayı bana zindan ettiniz, zindanda olan bir adama böyle şeyler teklif edilmez. Siz bana dünya kapısını kapadınız, ben de ahiret kapısını çaldım. Rahmet-i ilahiye açtı. Ahiret kapısında bulunan bir adama dünyanın karma karışık usul ve adatı ona nasıl teklif edilir? Ne vakit beni serbest bırakıp memleketime iade edip hukukumu verdiniz, o vakit usulünüzün tatbikini isteyebilirsiniz. İkinci mesele, ehli dünya diyorlar ki bize ahkam-ı dini ve hakaik-i İslami'yi talim edecek resmi bir dairemiz var. Sen ne salahiyetle neşriyat-ı dini yapıyorsun? Sen madem nefiye mahkumsun, bu işlere karışmaya hakkın yok. Elcevap. Hak ve hakikat inhisar altına alınmaz. İman ve Kur'an nasıl inhisar altına alınabilir? Siz dünyanızın usulünü, kanununu inhisar altına alabilirsiniz. Fakat hakaik-i imani ve esasatı Kur'aniye resmi bir şekilde ücret mukabilinde dünya muamelatı suretine sokulmaz. Belki bir mevhibe ilahiye olan o esrar sırlar halis bir niyet ile ve dünyadan ve huzuzat-ı nefsaniyeden tecerrüt etmek vesilesiyle söylemek vasıtasıyla o feyizler gelebilir. Hem de sizin o resmi daireniz dahi memlekette iken beni vaiz kabul etti, tayin etti. Ben o vaizi kabul ettim fakat maaşını terk ettim. Elimde vesikam var, vaizdeki imamlık vesikasıyla her yerde amel edebilirim. Çünkü benim nefim, tutuklamam haksız olmuştur. Hem menfiler madem iade edildi, eski vesikalarımın hükmü bakidir. Saniyen, Yazdığım hakaki imaniyeyi doğrudan doğruya nefsime hitap etmişim. Herkesi davet etmiyorum. Belki ruhları muhtaç ve kalpleri yaralı olanlar ve o acıyı Kur'an'ı, Kur'an ilaçlarını arayıp buluyorlar. Yalnız medar-ı maişetim için yeni huruf çıkmadan evvel haşre dair bir risalemi tabi ettirdim. Bunu da bana karşı insafsız eski vali o risaleyi tetkik edip tenkit edecek bir cihet bulamadığı için ilişemedi. Üçüncü mesele, benim bazı dostlarım ehli dünya bana şüpheli baktıkları için ehli dünyaya hoş görünmek için benden zahiren teberri ediyorlar. Belki tenkit ediyorlar. Halbuki kurnaz ehli dünya bunların teberrisini ve bana karşı içtinablarını, çekinmelerini o ehli dünyaya sadaka değil belki bir nevi riyaya, vicdansızlığa hamledip o dostlarıma karşı fena nazarda bakıyorlar. Ben de derim, ey ahiret dostlarım, benim Kur'an'a hizmetkarlığımdan teberri edip kaçmayınız. Benim Kur'an'a, Kur'an-ı Kerim'e hizmetkarlığımdan teberri edip yüz çevirip kaçmayınız. Çünkü İnşallah benden size zarar gelmez. Eğer faraza musibet gelse veya bana zulmedilse siz benden teberri ile kaçmak ile kurtulamazsınız. <clears throat> O hale musibeti ve tokata daha ziyade müstihak kesbedersiniz. Hem ne var ki evhama düşüyorsunuz. Dördüncü mesele, şu nefi tutuklanma zamanımda görüyorum ki hot vuruş ve siyaset bataklığına düşmüş bazı insanlar bana tarafgirane, rakibane bir nazarda bakıyorlar. Güya ben de onlar gibi dünya cereyanlarıyla alakadarım. Hey efendiler! Ben imanın cereyanındayım. Karşımda imansızlık cereyanı var. Başka cereyanlarla alakam yok. O adamlardan ücret mukabilinde iş görenler belki kendini bir derece mazur görür. Fakat ücretsiz hamiyet namına bana karşı tarafgirane, rakibane vaziyet almak, ilişmek ve eziyet etmek gayet fena bir hatadır. Çünkü sabıkan ispat edildiği gibi siyaseti dünya ile hiç alakadar değilim. Yalnız bütün vaktimi hayatımı hakiki imani ve Kur'an'a has ve vakfetmişim. Madem böyledir, bana eziyet edip rakibine ilişen adam, Kur'an'ı bana eziyet verip rakiben ilişen adam, düşünsün ki o muamelesi zındıka ve imansızlık namına iman etmek hükmüne geçer. Beşinci mesele, madem dünya madem fanidir, hem madem ömür kısadır.
Hem madem gayet lüzumlu vazifeler pek çoktur. Hem madem hayat-ı ebediye burada kazanılacaktır. Hem madem dünya sahipsiz değil asla. Hem madem şu misafirhane dünyanın gayet hakim ve kerim bir müdebbiri idarecisi var. Hem madem ne iyilik ve ne de fenalık cezasız kalmayacaktır. Hem madem ne iyilik ve ne fenalık cezasız kalmayacaktır. Hem madem la yükellifullahu nefsen illa vus'aha sırrınca teklifi malayutak yoktur. Evet. Gücün yetmeyeceği şeyler senden istenmeyecektir. La yükellifullahu nefsen illa vus'aha sırrınca teklifi malayutak yoktur. Bakara suresinden Allah kimseye gücünden fazlasını yüklemez. Hem madem zararsız yol zararlı yola müreccahtır, tercih edilir. Hem madem dünyevi dostlar ve rütbeler kabir kapısına kadardır. Elbette en bahtiyar odur ki dünya için ahireti unutmasın, ahiretini dünyaya feda etmesin, hayatı ebediyesini hayatı dünya için bozmasın, malayani şeylerle ömrünü telef etmesin. Kendini misafir telakki edip misafirhane sahibinin emirlerine göre hareket etsin, selametle kabir kapısını açıp saadet-i ebediyeye girsin. Haşa bu mademler içindir ki şahsıma karşı olan zulümlere, sıkıntılara aldırmıyorum ve ehemmiyet vermiyorum, meraka değmiyor diyorum ve dünyaya karışmıyorum. Evet. 16. mektubun zeylinde kaldık. Başka bir videoda devam edelim inşallah, sayfa 275'in son bölümünde. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim ve ahiru davahum Elhamdülillahi Rabbil alemin. Allah rızası için El Fatiha.